Sayın Cumhurbaşkanımız şu anda genel kurul salonunu teşrif etmektedirler.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye Büyük Millet Meclisi 28. dönem 3. Yasama Yılı açılış toplantısına katıldı. Erdoğan, yeni yasama yılının açılışında yaptığı konuşmada yeni anayasa çalışmalarına değinerek çalışmalara başladıklarını duyurdu.
Milli iradeye dayatılan mevcut anayasa meclisimiz ve milletimize biçilmiş dar bir gömlektir. 1982'den beri yapılan irili ufaklı 20'den fazla değişiklik milletin mevcut anayasadan memnuniyetsizliğini açıkça göstermektedir. AK Parti ve Cumhur İttifakı olarak yeni anayasayla ilgili olarak elbette biz kendi hazırlıklarımızı hem de çok titiz bir şekilde yapıyoruz.
Ekonomiye ilişkin mesajlar veren Erdoğan, önümüzdeki aylarda enflasyondaki düşüşün süreceğini belirtti.
Enflasyonda kalıcı düşüş trendine girmiş bulunuyoruz. Son 3 ayda yıllık enflasyon 23,5 puan geriledi. Gıda enflasyonu da 4 yıl sonra ilk kez aylık bazda negatife döndü. İsrail bir yandan Gazze'de soykırım yaparken, bir yandan Lübnan'a terör saldırıları yaparken aynı anda bölge ülkelerini de kendi ateşine çekmek için her yola başvuruyor. İnsana ve insanlığa dair ne kadar değer varsa hepsini çiğnediler, hepsini ayaklar altına aldılar.